Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Bozukluk oldu lan.
eee Chris şehrimize geldi.
Evet, onu bulmaya çalışıyoruz.
Evet, onu bulacağız. Ve
O aklın başına gelecek şu an. Var ya, çok sinirliyim. Diğer iki turda Yusuf falan kontrol etmişti beni.
evet. Evet, öbür videoyu hatırlarsanız arkadaşlar, eee,
Yusuf'u havaya uçurdular.
evet böyle havaya uçurdular, yaptılar yani.
Hmm.
Eee konsey beni öldürmek istedi. Ben de buna karşılık verdim. Eee konseye beni yine şey yaptılar.
Konsey üstünü bırak. Konsey bitti.
Aa, konsey bitti ya, tamam. Şunu çıkartayım.
Evet arkadaşlar.
Gidelim, şu anda gidiyorum. Şu fabrikaya bir gün gidelim, tamam mı?
Hangi?
Şu fabrikaya.
O benim evim.
Senin mi?
Ee.
Bir gelsene. Bir durun arkadaşlar. Bir gel. Lan!
Lan! Nereye bakıyor lan bu?
Lan! Bir dur bir dur bir dur. Derdini anlatsın. Lan Chris'e dönüştü. Lan Chris'e dönüştü.
Lan?
Chris.
Chris. Bak seni hippoz ederim. Hippoz.
Boza dönüş. Şu an arkadaş o hareket edemiyor.
Lan ne oluyor?
Ne yapıyor?
Hayır, hayır.
Hayır.
Elini kaldırdı. Hayır, ne oluyor?
Hayır.
Biliyorum. Biliyorum bu. Hayır, beni nasıl havaya kaldırdın sen?
Ne oluyor? Chris bırak onu. Çabuk bırak dedim sana. Bırak.
Hayır. Hayır, düşüyorum, düştüm.
Öldü.
Maskesi. Maskesini aldım.
Maskesini al.
Bak, Chris'e döndü.
Yürü.
Gel.
Chris hapishane etmeye gidiyoruz. Yürü. Yürü.
Hayır, beni yok de.
No, no, lan.
Ha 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 ha.
Lan Chris. Arkadaşım nerede lan? Nereye kaçacağını sanıyorsun? Burası benim ülkem. Ay. Lan.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Neredesin?
Yaklaşma bak. Görüyorsun elimdeki şeyi.
Ziya'yı bırak. Yoksa bedelini ödettiririm sana. Bak Ziya'yı bırak diyorum sana. Bak son kararım. Ben sana Ziya'yı bırak dedim, sen bırak. Bırak Ziya'yı, git bu şeyden. Ah! Mobil aldı. Hayır. Mobil aldı. Çıkart beni buradan lan.
Gel lan buraya. Nereye kaçacağını sanıyorsun? Sen benden güçlü müsün ha? Sana hayır. Yapma bunu. Hayır. Kontrol ediyor beni.
Kontrol ettim. Ha ha ha, şu an kontrol ediyorum. Seni şu an kontrol ediyorum. Şimdi gel benimle.
Bırak beni. Evet. Ziya.
Oh, no.
Ziya.
Oh. Chris nerede?
Chris gitti. Bir yere gitti bilmiyorum. Bir yere ışınlandı. Bir yere ışınlandı.
İster misin?
Ver.
Al.
Bir Ziya'ya bir şey soracağım. Bekleyin arkadaşlar.
Aklıma fikir geldi. O portalda olabilir mi?
Evet arkadaş. Doğru.
Koş koş koş.
Dur dur.
Konsey üstünü giy.
Hemen giyiyorum. Dur lan. Ben
Unuttum ya.
hemen gidelim. Sen de sen niye konsey üstünü giymiyorsun?
Benim üstüm bu çünkü.
Hadi gidelim. Şu anda arkadaşlar kanalıma abone like atmayı unutmayın. Hayalim kırk abone.
Arkadaşlar geç başladı ya.
Evet ben geç başladığım için.
Ama Yusuf'un kanalına abone olup o kozollar gözünüzü dik açın ha.
Evet.
Bir şey yap.
Hadi girelim.
Dur bekle bekle.
Ne oldu?
Ben de gelmedim daha.
Gel.
Giy giy.
Hadi girelim. Evet geldik. Şu anda geldik. Hadi gidelim gel. Bakalım gidelim bakalım arkadaş burada mı? Uf, şurada. Orada bir yer var. Gel gel gel. Şu anda arkadaşlar e, altın elma yediğim için zarar vermiyor. Burada bir yer var.
Peki bende kazma var.
Dur. Olabilir mi acaba? Kır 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 kır.
Aha.
Bence geri dönelim ya. Buranın sonu belli. Şimdi çıkamıyorum. Hayır. Ne oluyor ya? Gel. Gel. Oh, hey, en sevdiğim şeyler. Siyah.
Zıı. Bize altın elma bir şey biterse yara. Nane yiyeyim. Oh tamam. Hadi gidelim buradan gidelim bakalım. Ya şuradan gidelim bakayım ya.
Neredesin Chris? Bak seni öldürmeye geliyoruz.
Chris. Neredesin lan Chris?
Nerede? Oh, oh, oh.
Nasıl nasıl nasıl? Lan. Sen nereye kaçıyordun ha? Hadi şimdi kaç görüyorum ha? Hadi tutukla şunu hemen. Hemen konsey. Tutukla. Tutuklusun. Chris tutuklusun. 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 Şirin. Niye hemen gitmiş ya? Oğlum bak beni delirtme lan yine. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Bu da gitti. Gitti. Gel lan. Hayır ya, hızlanmadan dolayı. Geldim. Gördüm bunu. Bunu gördüm. Yine. Hiç dedim bana bunu. Neredesin? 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 Gel buraya. Buraya gel, sana tek atarım çünkü.
Tek atma, tek atma. Hapishaneye gidiyor ki.
Bir hapishaneye. Biliyor musun? Hayır, ne yaptın? Lan, oğlum ben konseyciyim. Bunu bana yapamazsın. Düzelt beni. Beni düzelt. Bunu bana yapamazsın. Ben konseyim.
Sen konsey olsan ne yazar?
Ben konsey olsam ne yazar? İşte böyle olur. Yes. Ölmedim ama.
Ah.
Siyah bir dönüştür.
Dönüş.
Evet. Dönüştük.
Aa.
Çiçek attım yanlışlıkla. Zehir misin?
Gel ben taşıyorum şu an şeyi, Chris'i.
Taşıyor musun? Şunu da hapishaneye atalım. Bitirelim bu videoyu da.
Çok macera yaşıyor. Elektrikli ya.
Ne oluyor lan?
Lazerlerden hemen geçmeye çalış.
Ya sen ne yaptın ya? Hemen, hemen şuradan. Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Chris cezaevine attık. Ve videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Sizle beraber like, abone like atmayı unutmayın. Bay bay.